Herkese merhabalar. Birey Eğitim Kurumlarında uygulanan T Y T on denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk soruyla başlayalım arkadaşlar. Kare biçiminde bir kağıt parçası üzerine eşit aralıklarla aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi üç paralel çizgi çiziliyor. Daha sonra bu kağıt parçası K L boyunca katlanıyor. Katlama işlemi sonucunda B köşesi, B köşesi ortadaki çizginin üzerindeki B üssü noktasına geliyor. Buna göre kırmızı renk ile gösterilen açının yani x'in ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş bize. Şimdi klasik bir katlama sorusu. O zaman klasik hareketimizi yapalım. Ne yapıyoruz? Soruyu katlanmış şekil üzerinde çözüyoruz ve katlanmış şekli şöyle orijinal haline çeviriyoruz değil mi? Bizim şurada ne vardı arkadaşlar? B köşesi vardı. Katlayınca nereye geldi? B üssü. O zaman bu ne demek? Şu K B üssü ile K B birbirine eşit demek. Peki şu kesikli çizgileri şöyle tamamlayalım biz. Eski haline çevirelim. Dikkat edin arkadaşlar, şurası bizim K B kenarının ortası. Ha, demek ki şurası arkadaşlar dik malumunuz. Demek ki şuraya H dersek K H H B'ye eşit. E şimdi şöyle bir şey yapsam ben. Gelip şunu çizsem. O zaman bu B B üssü ile B üssü K'da birbirine eşit olur mu? Neden? E çünkü şu B H dikkat edin. Hem yükseklik hem de ne oldu arkadaşlar? Kenar ortay oldu. E zaten şu K B de bunlara eşitti. Ha bakın bu üç arkadaş birbirine eşit oldu. Yani eşkenar üçgen oldu. O zaman burası altmış. Burası altmış. Burası otuz. Burası da ne olacak arkadaşlar? otuz. Peki bu bir kareydi değil mi? Bakın. Ha, o zaman şu B K'ya bir dalga atınca bizim şuraya ne diyelim? T diyelim. T B'den oldu bir dalga. Yani T B B B üssüne eşit oldu. E, dolayısıyla burada da bir x kenar oldu. E, köşe malumunuz doksan. altmış oradaysa buraya ne kaldı? otuz. E, ikiz kenar yüz seksenden otuzu çıkar. yüz elli ikiye böl yetmiş beş. yetmiş beş. E şimdi benden x'i istiyor. E şuradaki C kuralını görüyorsunuz değil mi? Ha, burası yetmiş beş ise x kaç olacak? yüz beş. Yani aradığımız cevap D şıkkı. Şekil birde gösterilen A B C D dikdörtgenin içine A T E ikizkenar üçgeni yerleştiriliyor. Daha sonra bu üçgen E köşesi etrafında yüz beş derece döndürülünce T noktası şekil ikideki gibi B noktası ile çakışıyor. Ha, bizim T noktası ne yapıyor? Şuraya geliyor değil mi? E, tamam. Şekil ikide kırmızı renkli kenarların uzunlukları toplamı A B kenarından sekiz birim fazla olduğuna göre A üssü noktasının A B kenarının uzaklığı kaç birimdir diye sormuş bize. Uzaklık deyince arkadaşlar ne yapıyorduk? Dik uzaklık alıyorduk değil mi? Yani A üssü noktasının A B kenarına olan uzaklığı demek. Şuradan şöyle bir dik gelirsem A üssü H. Benden onu istiyor arkadaşlar. Şimdi neyi biliyorum? İkizkenar üçgen biçiminde bir arkadaş var. Yan yatmış. T B köşesine gelmiş. Yalnız yan yatarken kaç derece dönmüş?
yüz beş derece. E şimdi dikkat edin, bizim şu T E kenarı. Şunu boyamayayım iste-, isterseniz. Çünkü biraz sonra kırmızı renkler bana lazım olacak. T E kenarı. Hop yan yatınca nereye geldi? E B'ye değil mi? Peki kaç derece döndü? yüz beş. Ha, demek ki burası yüz beş. O zaman bura ne oldu? yetmiş beş. E, o zaman burada yetmiş beş. Çünkü ikizkenar. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli. Bura ne oldu arkadaşlar? otuz. E şimdi bura otuz ise buradan olacak arkadaşlar otuz değil mi? Çünkü bir şekilde dönünce uzunluklar, açın ölçüleri, alan hiçbir şey değişmiyor. Sadece şekil dönüyor değil mi? O zaman burası altmış. Ha, burada ne oldu arkadaşlar? on beş. Şimdi şu kırmızı çizgilerin uzunluklarına ne diyelim? A değil mi? A, A, A. Değil mi? Şuna da B diyelim. E şimdi ona B deyince şurası B oldu. Ha, bakın burada ne oldu arkadaşlar? A oldu. O zaman kırmızı renkli kenarların uzunluklar toplamı. Bakın şurası A, burası A, burası B, burası A. Yani üç A artı B değil mi? A B kenarından A B kenarının oldu A artı B. Ne kadar fazlaymış anlamak için ne yaparız? Çıkartırız değil mi? sekiz birim. E ne oluyor buradan? üç A artı B eksi A eksi B eşittir sekizden. B'ler gitti. iki A sekizden A kaç geldi arkadaşlar? dört. Demek ki burası kaçmış? dört. Ha, soru bitti. Neden? E çünkü bakın otuz altmış doksan üçgeni. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki değil mi? Sorunun başına sizle anlaşmıştık. Neyi bulmaya çalışıyorduk biz? A üssü H'ı. Yani aradığımız cevap iki C şıkkı. Dik üçgen biçimindeki iki eş kağıt parçası şekil bir ve şekil ikide gösterildiği gibi kesilerek iki farklı dik yamuk elde ediliyor. Şekil birde elde edilen dik yamuğun alanı şekil ikide elde edilen dik yamuğun alanından elli beş birim kare fazladır. Buna göre x artı y toplamı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi ne yapalım? Bu ayrı ayrı iki şekli bir birleştirelim. Nerede birleştirelim arkadaşlar? Şekil ikide birleştirelim. Nasıl birleştireceğiz? Bakın x nerede arkadaşlar? Şurada değil mi? Yani şuradan yirmi beş birim uzaklıkta. O zaman buradan yirmi beş birim uzaklık. E işte şurası gibi gözüküyor. Şöyle çizersem bakın şu y, bu da ne olur arkadaşlar? X olur. Burası kaç? yirmi beş. Peki buraya ne kaldı? beş. E şimdi dikkat edin. Şekil birdeki dik yamuk şurası. E şekil ikideki dik yamuk da burası, görüyorsunuz değil mi? İkisinin arasındaki fark ne kadarmış arkadaşlar? Pardon, şurası, özür dilerim. Şekil ikideki dik yamuk da şurası. E ikisinin arasındaki fark ne kadarmış? elli beş birim kare. E fazlalık nereden geliyor? Ha, şu aradaki minik yer değil mi? İşte burası elli beş birim kareymiş. E dikkat ederseniz o da bir yamuk değil mi arkadaşlar? Alt tabanı X, üst tabanı Y ve yüksekliği beş birim olan bir yamuk. E yamuğun alanı belli. O zaman ben bu soruyu çok rahat çözerim. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Bana neyi verir arkadaşlar? Alanı, yani elli beşim. Sadeleştir on bir. on bir çarpı iki yirmi iki. Demek ki x artı y toplamı kaçmış? yirmi iki. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir.
A B C üçgeni biçimindeki kağıt B köşesinden D E boyunca katlandığında B noktası A C kenarı üzerindeki B üssü noktasına geliyor. sekizi dördü vermiş. Ne demiş? B C D B üssüne paralelmiş. B C, ha, şu vatandaş buna paralelmiş. Harika. Bizden E C X istiyor. Hemen klasik hareketimizi yapalım. Katlanmış şekil üzerinde soruyu çözeceğiz ve katlanmış şekli orijinal haline çevireceğiz. Çevirdik. İşte şurası B köşesi. B C D B üssüne paralel. Neyi biliyorum? Burası dört, burası sekiz. Peki başka herhangi bir şey verilmiş mi arkadaşlar? Yok. Pekala. Başka neler yapıyorduk biz arkadaşlar? Bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Sadece yer değiştir diyorduk değil mi? O mantığı uygulayalım. Mesela şurada alfa derecelik bir açı vardı. Hop katladığımda nereye geldi arkadaşlar? Buraya geldi. Çünkü açının ölçüsü değişmiyor. O zaman bura alfa. E burada alfa. Şimdi paralelliği vermiş ya. Ha bakın Z kuralı gördünüz mü arkadaşlar? O zaman ne oldu? Burası alfa ise hop Z'den burada alfa oldu mu? Ne oldu? İkizkenar. Harika. O zaman burası dört ise burada kaç gelecek arkadaşlar? dört. Peki şu vatandaş B D dört ya, e katlanınca B üssü de o da dört olur mu? Ha, bakın artık paralelliği Thales'le birleştirerek soruyu ne yapabilirim? Halledebilirim. Şu vatandaş buna paraleldi değil mi? sekizin on iki oranı ne yapıyorum? Thales. Eşittir dördün dört artı x oranı. İşte bu kadar. Hemen arkadaşlar ne yapalım? Şunları bir sadeleştirelim. iki sadeleştirelim. altı. Ha, dört artı x eşittir altıdan x kaç gelecek? iki. Yani aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Bakın şuradaki can alıcı hareket ne oldu? Şu alfaları yazıp ikiz kenarı bulmak oldu değil mi? Geri kalan bizim katlama sorularının klasik hareketi. İşte ne yapıyoruz? Bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez deyip katlanmış şekli orijinal haline çevirerek soruyu çözüyoruz değil mi? Ama bu soruda ekstra neyi göreceğiz? İşte şu Z kuralıyla ikizkenarlığı yakalamak lazım. Ondan sonrası zaten Thales'le çok rahat gözüktü. Peki ne bulduk cevabı? iki yani D şıkkı. A B C eşkenar üçgeni biçimindeki bir tarlanın iç bölgesinde sırasıyla A B, B C ve A C kenarlarının uzaklıkları sırasıyla iki, üç ve yedi metre olan bir su kuyusu bulunmaktadır. Benden bu tarlanın alanını istiyor. Şimdi bir tane eşkenar üçgen biçiminde bir tarla var. Şöyle bir şey, tamam. İçerisinde arkadaşlar A B C eşkenar üçgeni. Bir tane nokta varmış. Bu noktanın arkadaşlar kuyu varmış burada. A B, B C ve A C kenarlarının uzaklıkları verilmiş. Yani mesela kuyu şurada olsun mu? A B olan uzaklığı iki. Uzaklık deyince ne yapıyorduk? Hep dik uzaklık değil mi? B C olan uzaklığı üç. Tamam. Ve son olarak A C olan uzaklığı da kaç metreymiş? yedi.
Ha, bunu böyle çizince bakın şu dik uzaklıkları, yani şunların yükseklikler olduğunu çizince soru bitti değil mi? Hatırlayınız böyle bir özellik vardı. Neydi arkadaşlar o özellik? Bir eşkenar üçgende içerideki rastgele bir noktadan kenarlara dikler gelirseniz bu üçünün toplamı bana neyi veriyordu? Bir tane yüksekliği veriyordu değil mi? O zaman hemen yüksekliği çizelim. yedi üç daha on, iki daha on iki mi? Demek ki bizim eşkenar üçgenin yüksekliği kaçmış? on iki. E soru bitti. altmışın karşısı on iki ise otuzun karşısı bunun kök üçte biri. dört kök üç değil mi? E hatırlayınız eşkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenar ortay. O zaman burada dört kök üç ise burada dört kök üç mü? E soru bitti. Yükseklik on iki, taban sekiz kök üç bölü iki. O da ne yapar? kırk sekiz kök üç. Yani aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Şu kuralı bilmek lazım değil mi? Müfredatta da olan arkadaşlar. Yani Milli Eğitim'in müfredatında özellikle yazılan bir kural. Onun için bu kuralı mutlaka bilin. Bir de buna benzer ne vardı? İkizkenar üçgende vardı değil mi? İkizkenar üçgende tabanda bir nokta alıp şöyle kenarlara dikler gelirseniz o ikisinin toplamı neye veriyordu bize? Yandan yüksekliği. Bu iki özelliği mutlaka biliniz. Pekala, ne bulduk cevabı? kırk sekiz kök üç, yani A şıkkı. En kenarlı bir düzgün çokgenin dış açısı üç yüz altmış derece bölü n formülüyle hesaplanır diye bize bir hatırlatmada bulunmuşlar. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Düzgün dokuzgen, eşkenar dörtgen, bizden x açısının ölçüsünü bulmamızı istiyorlar. Şimdi düzgün dokuzgenin o zaman bir dış açısını bulalım. Hocam dış açıyı bulup ne yapacağız? E oradan iç açıya geçeceğiz değil mi? Dış açı dediğimiz şey neydi? Bir kenar uzattığınızda şöyle diğer kenarla oluşan açı, yani şuydu değil mi? Şimdi dış açıyı bulursam oradan iç açıya ne yaparım? Çok rahat geçerim. Bu bir dokuzgen. üç yüz altmışı dokuza bölün. Demek ki dış açı kırk derece. O zaman iç açımız kaç derece arkadaşlar? yüz kırk derece. Ha, demek ki arkadaşlar bizim şu iç açımız kaç derece? yüz kırk derece. Şimdi ne yapalım? Şu C E köşegenini çizelim mi? Bakalım ne işimize yarayacak onu çizdiğimiz zaman. Burası yüz kırk. yüz seksenden yüz kırkı çıkar. kırk. Geriye ne kaldı? yirmi. Ha, demek ki burası yirmi. Burası yirmi. Peki dış açı kırk dereceydi ya. E burada da bir dış açı var. Bakın şu kenarı uzatmış. Ha, diğer kenarla olan açı kırk derece. O zaman kırk yirmi daha ne oldu? altmış. E aynısı burada da var. Burada kırk derece. Ha, burada altmış. altmış, altmış, altmış. Ha, bakın ne oldu? Eşkenar üçgen. Meğerse bu C T, E T ve E C birbirine neymiş? Eşitmiş. E bu eşkenar dörtgen. O zaman bu C M, M E de birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yani bura altmış, bura altmış, burada altmış. Şimdi dikkat edin, şurası yirmi. Burası altmış, seksen. Hop, buraya da ne kaldı arkadaşlar? altmış. Neden? İç açı kaç dereceydi arkadaşlar? yüz kırk derece. Galiba soru bitiriyoruz değil mi yavaş yavaş? Benden nereye istiyor? X'i. E gelip şunu çizsem.
Dikkat edin, siyahla göstereyim çok karışmasın diye. Şunu çizsem. E bu vatandaş bunun aynısı olur değil mi? Bakın iki kenar hop bu vatandaş. İki kenar hop bu vatandaş. Ne oluyor bu üçgenle bu üçgen? Eş oluyor değil mi? O zaman hemen şuraya yüz kırk yazalım. Buralar yirmi yirmi. Dolayısıyla buraya ne kaldı? kırk. Şimdi bakın bu vatandaş buna eşit ya. E zaten bu da eşit. Eşkenar üçgenden dolayı. Ha bakın ne oldu? Bu da bir ikizkenar üçgen. E tepe kaç derece? kırk. yüz seksenden kırkı çıkar. yüz kırk. ikiye böl. yetmiş. yetmiş. E bizden de onu istiyor zaten. X yetmiş derece. Aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. Bakın çok güzel şık bir soru. Ö S Y M biliyorsunuz her sene çokgende açı soruyor arkadaşlar. Yani çokgenlerden soru sormadığı sene yok diyebilirim. iki bin on sekizden beri. Onun için arkadaşlar mutlaka bu çokgende açı sorularına bilhassa dikkat edin. Yani çözemediğiniz soru olursa ona sıkı sıkı sarılın, öğrenin nasıl çözüldüğünü. Çok önemli bir konu. Peki aradığımız cevap yetmiş derece, yani B şıkkı. İçerisinde aynı boyutlarda üç tane kredi kartı alabilen bir kartlığın önden görüntüsü şekil birde verilmiştir. Bu kartlığın yandaki düğmesine basıldığında içindeki kartlar şekil ikideki gibi dışarı çıkmaktadır. Kartlar kartlığın içindeyken kenarlardan iki santim uzaklıktadır. Kartlar dışarı çıktığında üç kart arasındaki fark da birer santimmiş. Tamam. Kartlığın boyutları on altı ve on santim olduğuna göre kartlar dışarı çıkartıldığında kartlığın içinde kalan kısımlarının ön yüzlerinin alanlar toplamı kaç santimetre karedir diye sorulmuş bize. Şimdi bakalım arkadaşlar, şurası iki santim. E burada iki santim. iki, iki daha dört. E bakın şurası on santim. Ondan dördü çıkartırsak demek ki ne olacak burası? altı santim. Harika. Şimdi aynı şekilde burası iki. Burası iki değil mi? Bakın iki. iki ne oldu? dört. Tamamı on altı idi. Ha, burada ne oldu? on iki. Ha, demek ki arkadaşlar bir kartın alanı on iki çarpı altıdan yetmiş iki. Tamam. Şimdi ben bu düğmeye bastım. Kartları dışarı attım. Dışarı attığım zaman kırmızı karttan başlıyorum. bir santim dışarı çıkıyor ya arkadaşlar. Ha, o zaman bir santim dışarı çıktığına göre içeride kalan kısımları soruyor değil mi? Bakın içeride kalan kısımlar. Ha, o zaman şurası ne olur arkadaşlar? on iki idi ya, bir santim dışarı çıkınca on bir. E burası altı. Burada bir değişen bir şey yok. O zaman kırmızı kartın alanı ne oldu? altmış altı. Artı yeşile bakalım. Yeşilin dikkat ederseniz iki santim dışarı çıkıyor. Ha, burası on iki santimdi. iki santim dışarı çıkarsa yeşilin uzun kenarı on santim olur. Doğru mu? İçeride kalan kısmı. E, on çarpı altıdan altmış. Şimdi gelelim maviye. E, mavide de arkadaşlar bir santim daha dışarıda olduğu için üç santimi dışarıda. Demek ki içeride dokuz santimi kaldı. E, kısa kenar zaten altı. dokuz kere altı elli dört. İşte bu kadar. Toplayın burayı yüz yirmi, altmış da burada var yüz seksen. Yani aradığımız cevap E şıkkı gelecektir.
Alanı seksen metrekare olan paralel kenar biçimdeki bir tarlanın ortasında sekiz metrekarelik kısmı boş kalacak şekilde kırmızı boyalı bölgelere havuç ekilmiştir. B D köşegen olduğuna göre havuç ekilen kısmın toplam alanı kaç metrekaredir diye sorulmuş bize. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bizden şu havuç ekilen kısmın alanını soruyor. Onları bir harflendirelim. İşte buna A diyelim. Buna B diyelim. Buna C diyelim. Buna D diyelim. Buna da E diyelim. Pekala. Başka ne biliyorum? Mesela bakın şuraya ben X desem. Şurada bir güzellik yakalayabilirim. Nerede? Adana, Fatsa, Bursa üçgeninde. Nasıl bir güzellik? Onu hatırlatmam lazım size, değil mi? Hemen şuraya bir hatır diyelim mi? Neyi hatırlayacağız? Bir paralel kenarda şöyle köşelerden karşı kenara üçgen çizerseniz burası ne oluyordu arkadaşlar? Bizim paralel kenarın yarısı oluyor değil mi? E dikkat edin, Adana, Fatsa, Bursa'da bizim paralel kenarın yarısı. Peki ne var burada? A var, E var, C var, X var, sekiz var. Paralel kenarın yarısı. E paralel kenarın alanı seksen diye. Ha demek ki burası kırk. Dolayısıyla burası ne oldu arkadaşlar? otuz iki. Bir kenarda dursun. Peki şuraya Y desem arkadaşlar. Ha buradan ne oldu bakın. A artı X artı Y, o da ne oldu arkadaşlar? kırk oldu. O niye? E çünkü B D köşegenmiş, hatırlayınız. Paralel kenarda köşegen ne yapar? İki eşit parçaya böler. Tamam. Peki başka? Bir de şuraya bakmanızı istiyorum son olarak. Denizli, Edirne, Adana gördünüz değil mi? Ha, bu da bizi paralel kenarın yarısı değil mi? Çünkü üçgeni şöyle de çizebiliyorsunuz. Bu da ne oluyordu? Paralel kenarın yarısı oldu. Peki burada neler var? Hemen buraya da bakalım. Y var, A var, B var, D var, sekiz var değil mi arkadaşlar? Bu da yarısı. E şimdi aynı seksenin yarısı kırk, sekizi diğer tarafa atarsam bu da kaç gelecek? otuz iki. Ha, demek ki arkadaşlar Y artı A artı B artı D otuz iki. A artı E artı C artı X otuz iki. Bir de A artı X artı Y de kırk. E buradan bir güzellik yakalayacağım. Nasıl? Bakın şu X'leri taraf tarafa toplasam ne gelir dikkat ederseniz? A artı E artı C artı X artı Y artı A artı B artı D. otuz iki otuz iki altmış dört. Peki neyi biliyorum ben? Şu A'nın, şu X'in ve şu Y'nin kırk olduğunu biliyorum. O zaman bunu bu tarafa atalım. Geriye ne kalır? E artı C artı A artı B artı D. E altmış dörtten kırkı çıkartırsam kaç kalır? yirmi dört. Şimdi dikkat edin, bana sorulan şeye bakın. E artı C artı A artı B artı D. E artı A artı C artı B artı D. Ha, tam istediğimiz şey. Yani ne yapacağız arkadaşlar? İki tane denklem, üç tane denklem yazıp buradan istenilen sonucu elde etmeye çalışacağız. Bu tip sorularda gidip de şuranın alanını bulayım, buranın alanını bulayım, bunu bulayım, bunu bulayım, bunu bulayım, sonra bunları toplayayım diye bir şey Çıkmaz. Ne çıkar bu tip sorularda? Bir denklem silsilesi yapacağınız. iki tane, üç tane, dört tane neyse. Ondan sonra sizden istenilen yeri bulmaya çalışacaksınız. Tabii bu soru birazcık güzel bir soru. Yani görmesi bir tık zor bir soru arkadaşlar. Ama mantık olarak çok da böyle zor bir şey değil. Klasik yarı alan formüllerini yazıp ne yapıyoruz? Sonuca gidiyoruz. Peki havuç ekilen kısmın alanı yirmi dört birim kareymiş. Yani aradığımız cevap A şıkkı. Yukarıdaki şekilde A B C D karesinin sağına ve soluna eşkenar üçgenler yerleştirilmiştir. K ve L bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Karenin bir kenarı iki santim olduğuna göre K ve L noktaları arasındaki uzunluk kaç santimdir diye sorulmuş bize. Yani benden şunu istiyor değil mi? İşte bunu. Benim bunu hesaplamamı istiyor. Peki neyi biliyorum ben? Kare var, eşkenar üçgen var. E, karenin bir kenarı iki santimmiş. O zaman eşkenar üçgenin de bir kenarı iki santim. Neden? Çünkü A D kenarı eşkenar üçgenle ortak olduğu için. Peki K L L orta noktalarsa demek ki bura bir, bura bir, bura bir, bura bir, bura iki, bura iki. Burada ne gelecek arkadaşlar? iki gelecektir. Şimdi benden ne istiyor? K ile L arasındaki uzaklığı istiyor. E, galiba bulduk bile hemen değil mi? Nasıl bulduk? Bakın şunu şöyle çizersem arkadaşlar. Bu vatandaş buna ne olur? Paralel olur değil mi? E dikkat edin, bu çizdiğimizde eşkenar üçgenin yüksekliği olur değil mi? Ha, o zaman şuraya yapabiliriz. doksanın karşısı iki değil mi? Şuralar otuz otuz. Oradan bir şeyler yakalayabiliriz. Hatta bakın hiç oralara bile bulaşmayız. Şurası otuz derece. E bu buna paralel dedim. O zaman burası otuz ise buradan olacak arkadaşlar otuz. E şimdi dikkat edin. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir bölü iki. altmışın karşısı bir bölü ikinin kök üç katı kök üç bölü iki. E burası iki ise burada iki. Aynı mantıkla burası hop burada kök üç bölü iki değil mi? Çünkü bura otuz, bura altmış. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı bir bölü iki, altmışın karşısı kök üç bölü iki. Şimdi benden ne istiyordu? K ile L arasındaki uzaklığı, uzunluğu mu istiyordu? Yani şunu istiyor. Tamam. Yani kök üç bölü iki artı iki artı kök üç bölü iki. E şu ikisini toplarsak kök üç yapar. Ha, iki artı kök üç yapar. Aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Tahtadan yapılmış altmış dört birim küp hacimli yapının tüm yüzeyleri kırmızıya boyanıyor. Daha sonra bu yapı birim küplere ayrılıp herhangi bir yüzeyinde boya bulunan tüm küpler atılıyor. Geriye kalan küpler yüzeyleri tamamen çakışacak biçimde yan yana koyularak cisim oluşturuluyor. Buna göre oluşan cismin herhangi iki köşesi arasındaki uzaklık en fazla kaç birim olur diye sorulmuş bize. Ha, şimdi önce ne yapılmış? altmış dört birim küpten oluşan bu yapının her tarafı kırmızıya boyanmış. Sonra parçalara ayrılmış ve bakılmış herhangi bir yüzeyinde boya olan parçalar atılmış. Yani geriye elimde hiçbir yüzeyinde boya olmayan parçalar kalmış. Peki şu şekle baktığımızda hiçbir yüzeyinde boya olmayan parçalar nerededir? Bu yapının tam merkezindedir değil mi? Şimdi dikkat ederseniz yapının yüksekliği dört birim. O zaman şu iki birimlik arkadaş Bu ikişer birimlik arkadaş ve bu ikişer birimlik arkadaşların kesiştiği yer tam yapının ortasındaki yere kesinlikle boya bulaşmaz. Peki dikkat ederseniz bunları birleştirirsem şöyle bir şey olur değil mi? Şöyle, şöyle ve şöyle çekirdekte yani göbekte böyle bir şey olur arkadaşlar. Ha, peki burada kaç tane küp olur o zaman? Çok rahat sayabiliriz değil mi? dört, dört, sekiz tane. Ha, demek ki hiç boya bulaşmayan bu yapının göbeğinde ortasında sekiz tane birim küp varmış. E şimdi ben bu sekiz tane birim küpü şöyle yan yana çizsem. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hop, hop. Şöyle bir yapı oluştursam ne? Niye böyle bir şey yaptım? Niye böyle bunları yan yana dizdim? E, yan yana dizeyim ki olabildiğince birbirinden uzak iki tane köşe oluşturabileyim değil mi? Hangi iki köşeden bahsediyorum? Şu vatandaştan karşı yukarıdaki şu vatandaşı olan köşe. İşte bu köşeyle bu köşe arasındaki oluşan uzaklık en büyük uzaklık gelecektir. E bunun uzunluğunu hesaplayabilir miyim? Çok rahat. Bakın şurası kaç birim arkadaşlar? sekiz. Peki burası kaç birim? bir. Hemen şunu şöyle çizsem. Pisagor'dan değil mi? Çünkü şu köşe doksan biliyorsunuz. Pisagor'dan ben bunu hesaplarım. altmış dört bir daha altmış beş. Burası kaç olur? Kök altmış beş. Şimdi şunu şöyle çizelim. Burası da bir birim değil mi? E burada da bir diklik var. Ha, bakın ne oldu arkadaşlar? Artık şu dik üçgende Pisagor yaparak o çok merak ettiğim şu arkadaşı bulabilirim. Kaç yapar o da? Kök altmış beşin karesi altmış beş, birin karesi bir. Topla kök altmış altı. Demek ki en uzak arkadaşlar iki köşe arasındaki uzaklık kök altmış altı birim gelecektir. Ya da hatırlarsanız ya hocam ben bu dikleri falan göremedim diyorsanız alt köşeden çapraz üst köşeye giden köşegene biz ne diyorduk hatırlayınız? Cisim köşegeni değil mi? Neydi cisim köşegeni? Karekök içerisinde A kare, B kare, C kare hatırladınız değil mi? Yani sekizin karesi, birin karesi, birin karesi. O da ne yapar? Kök altmış altı gelecektir. sekiz, bir, bir değil mi? Ha, o zaman aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Bu soruyla beraber T Y T on denememizin geometri sorularını da çözmüş bulunmaktayız. Umarım takıldığınız sorularda videonun faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.